Evet arkadaşlar, bugün Süper Ayı oynuyoruz. Başla dedim. Buraları ben biliyorum, ondan atlayacağım arkadaşlar. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kesinlikle. Çok önemli. Hiç abone olmuyorsunuz mesela. İleride olmayı unutmayın lütfen. Şimdi başlıyoruz. Evet, bu bizim süper ayımız. Şimdi bunu öldüreceğiz. Şöyle hareket ettireceğiz tuşlarını süper ayımızı. Böyle vurabiliyoruz. İşte zıplayıp buraları ben oyunu biliyorum biraz. Bakın, cam var burada. Şöyle yapabilir miyiz acaba? Hayır, yapamıyormuş. Chica'yla konuşma. Chica'yı almak istemiyorum. Böyle almak için böyle yapıyoruz. Neyse, göbek saldırısı. Neyse, Chica'yla konuşalım bakalım arkadaşlar. Süper bir Adventure alsın. Şimdi arkadaşlar, devam edeceğiz videoya. Merak etmeyin. Altına kurtarak kaplumbağa köyüne gideceğiz arkadaşlar. Videoda kaplumbağa köyüne gidince olur arkadaşlar. Önemli. Hiçbir şeyimiz yok. Ve ayıları kurtaracağız. Yani hikaye şöyle oyunu. Arılar mor bal yapmış. Biz de o mor balı götürmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle altına da toplayalım. Hatta tamam. Şunu açalım. İlk kurtaracağımız ayı şu. Bir de şurada bir sticker var arkadaşlar. Şimdi o sticker'ı alacağım. Bilmeyenler varsa bu sticker'ı alsın arkadaşlar. Sticker'ların yerini de göstereyim videoda belki. Neyse arkadaşlar. Burada da sandık var. Onu da almayı kesinlikle unutmayın. Bakın, burada sandık var. LOL diye bir şey çıkıyor içinden. Yani şu. Evet, yani şu LOL diye bir şey. Böyle bir şey çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, burada altınları alalım. Altınlar bunlar. Neyse arkadaşlar. Ayılarımızı kurtaralım. İlk önce şu ayımızı kurtaracağım. DJ Ferro. Bu müzik alanında çalacağım bu arada arkadaşlar. Neyse, hemen kurtaralım. Evet, özgür bıraktığımız DJ Ferro. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Burada kaplumbağayı öldürelim arkadaşlar. Bunlar mor baldan zehirlenmiş. Mor bal bu arılara. Balları bu arılar yapıyordur arkadaşlar. Kurtarmaya devam edeceğiz. Şöyle açalım, şöyle açalım. Şöyle açalım. Topu koydum vallahi ben.
Evet arkadaşlar, hadi geliyor. Evet, anahtarı aldım mı? Doktor Chris Dorman, onu da kurtardık. Şöyle hemen reklamın bitmesini bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Şimdi devam ediyoruz videomuza arkadaşlar. Burada da bir ayı var. Şimdi o ayıyı kurtarıyoruz. Videomuz burada bitiyor. Evet, bu kadar yeter. Ayı kurtaralım. Bakın nasıl Allah. Neyse, gidelim hadi. Aa. Oh, tamam, yaptım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın. Arkadaşlar, bizlere kalp atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Videomuz burada bitti. Görüşürüz. Hoşçakalın.